Dönem dönemde arkadaşlarımızla beraber bir takım ziyaretler yapıyoruz. Bugün de kendimiz için ilk yeni dönemimizin hedef ziyaretini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimiz olarak belirledik. Ve seyahatimizin de ilk durağı olarak sizlerin misafiriyiz bugün.
Hoş geldiniz. Peki Kuzey Kıbrıs'ın yatırım potansiyeli açısından nasıl özetlersiniz, nasıl yorumlarsınız?
Tabii Kuzey Kıbrıs her ne kadar bizim için bir yavru vatan ama artık kardeş vatan olarak bunu kullanmamız lazım. Olmakla beraber bir ikinci devletten öteye bizim için bir kendimizin organımızın bir parçası. Buranın her türlü ekonomik geleceğinde de Türk iş adamları olarak, Türk sanayicileri olarak yer almak, var almak ve burasının gelişimine tecrübe ve birikimlerimize katkı sağlamak noktasındaki tüm kaynaklarımızı kullanmak adına geçmişte olduğu gibi bugün de bunun araştırmaları ve düşünceleri içindeyiz. Nitekim bugün içinde bulunduğumuz bu çatı da Türk sanayisinin ve Türk özel sektörünün çok değerli bir ailesi olan Altınbaş ailesinin bu coğrafyaya, bu topraklara yapmış olduğu yatırımın ve buralara vermiş olduğu değerin en önemli simgesi, en önemli örneği. Farklı farklı sektörlerden arkadaşlarımızın Kıbrıs'la ilgili düşünceleri ticaret anlamında zaten şu anda aksiyonda var. Ama yatırım anlamında da Kıbrıs'ın potansiyelini, imkanlarını değerlendirme adına ben bu seyahatimizin de bazı tohumların atılmasına dair imkanlar vereceğine, yarın özellikle Kıbrıs Türk Ticaret Odası'nda yapacağımız temaslarla bu konuda ikili görüşmelerde de bazı potansiyellerini değerlendireceğini düşünmekteyim. Şunu bir herkes bilmeli ki artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye'den kopmayacak bir parça. Bizim için Antalya neyse, bizim için Mersin neyse, Adana neyse Kıbrıs'ta öyle bir parça. Bunu inşallah Barış Adası ve Huzur Adası ve gelecek adına da önemli bir fırsat adası haline getirmek adına ben Türk iş dünyasının da kendine düşen sorumluluğu yerine fazlasıyla getireceğine inanıyorum. Tekrar söylüyorum, bugünkü zaten buradaki bulunmuş olduğumuz yapı ve bu kurumda bunun en güzel örneği.
Şimdi o fırsatları değerlendirmeden önce İstanbul Sanayi Odası Başkanımız Erdal Bahçivan Başkanımıza, yönetim kurulu üyelerine, İstanbul'un sanayisini temsil eden meclis üyelerimize çok teşekkür ediyoruz. Adamızı ziyarete geldikleri için. Her ne kadar biz İstanbul Sanayi Odası'nda yönetimde olsak da başkanım Gönüllü, gayretli bu tarafa destek verse de sınırlı kalıyordu ama bugün o sevgisini, şeyini adı başkanın bütün ekibi alarak buraya geldi. Kıbrıs'ın yanında olduğumuzu, Kıbrıs'ın ekonomisinin güçlenmesi gerektiğini İstanbul Sanayi Odası Başkanı olarak başta ve yönetimi olarak herkes buraya gelerek göstermiş oldu. Onun için çok teşekkür ediyoruz Erdal Başkanıma ve yönetim kurulumuza, meclis üyelerine. Ben adanın ekonomisinin içindeyiz tabii. Bankacılık olunca özellikle nereye doğru gelişiyor, hangi sektörler gelişiyor, hangi ülkelerden yatırım geliyor, bunları görüyoruz. Ada son zamanlarda çok ciddi anlamda hem yatırım alıyor, hem ekonomisi gelişiyor, yerleşim artıyor. Özellikle de böyle Rusya bölgesinden çok gelen var, Ukrayna bölgesinden gelen var, Doğu Türkiye Cumhuriyetlerinden gelen var. Çok ciddi yatırım alıyor. Ben bu adadaki gelişme, ekonomik gelişmeyi son derece olumlu ve başarılı buluyorum.
Ben söyleyeceklerimi önce İstanbul Sanayi Odası Başkanımız Erdal Bahçıvan'a ve tüm sanayi odası üyelerine, meclis üyelerine, sanayiyi temsil eden tüm arkadaşlarımıza bizleri ziyaret ettikleri için, Kuzey Kıbrıs'a geldikleri için teşekkür ediyorum. Ben bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki sanayici kardeşlerimize, Türkiye'deki sanayici kardeşlerimizden işbirliği yaparak burada ürettiklerini Türkiye'ye daha çok entegre edebilirler. Türkiye'de üretilmiş malları buraya getirerek daha çok böyle ülkemizi biraz da Avrupa'nın hegemonyasından kurtarmak için daha çok işbirliği yaparlarsa çok daha başarılı olacaklarına inanıyorum. Teşekkür ederim.
Ben başkanımıza ve arkadaşlarına öncelikle hoş geldiniz diyorum adamıza. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Mersin, Adana, Antalya gibi görmesinden dolayı çok sevindim ve gurur duydum ve devamını diliyorum. Gerçekten bir farkı yoktur. Yani adamızın Türkiye sanayi iş adamlarını adamıza bekliyoruz. Ve bütün arkadaşlara bereketli ve güzel bir seyahat diliyorum.